Arkadaşlar bugün de Brawl Stars oynuyorum ve yanımda Neşet var. Neşet hoş geldin. Neşet ne yaparsın?
Hı hı. Tamam.
Şu an ben oyuna giriyorum.
Gir hadi bir.
Girdim, yanımda Neşet var.
Evet artık diye diye çocuk eşek demiyorum.
Artık Neşet'in öz adını biliyorum arkadaşlar. Bugün sizler birlikte boss savaşı oynayacağız. Ben tabii ki de ne alayım? Neşet.
Bence yapalım uzak duracağım.
1000 tane karakterim var. Colt alacağım arkadaşlar ben. Çünkü görevi şunu şuraya koyalım. Neyse başlayalım arkadaşlar.
Sonra ne yapalım biliyor musun?
Şunu şuraya mı koysak? Heh, buraya koyalım.
Telefonları bırakalım. Şey yap.
Arkadaşlar uzun bir video olmayacak ilk videodan. O yüzden özür dileriz.
Dostum öfkelenmiş. Usta ben gidiyorum, boss öfkelenecek.
Öfkelenme süresi var Neşet, hızlı ol. Hızlı vurmamız lazım babası bizim.
Tamam ben kaçıyorum sana, bay bay.
Evet ya, bu kadar da korkak olmak.
Kurşunum dolmuyor, bekle bir. Ben o kadar bir füze atarım. Bin, bin, bin.
Neşet deli gibi vuruyoruz. Arkadaşlar siz de bu videoya like atın arkadaşlar, gönlünüzden ne kopuyorsa atın kardeşim yani.
Bak. Orada o.
Bizi ilgilendirmiyor değil mi işte?
İşte ben sana abone olurum. Telefon tabletimden sıkıntı yok. Şimdi sen YouTube kanalını aç.
Allah razı olsun. Arkadaşlar inşallah çok güzel videolar çekeriz. Siz de arkadaşlar çok eğleneceğimi düşünüyorum.
Bana da abone olun ha.
Neyse ben söyledim. Arkadaşlar bu videodan sonra yarın yeni video gelecek.
Da ben kaçıyorum.
Sık sık her gün bir video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tabii ki de bunlar uzayacak, 2 olacak, 3 olacak. Atmaya çalışacağım arkadaşlar.
İmdat. Şu kuş tutamayacak. Biz ebelemece oynuyoruz.
<laughs> Arkadaşlar Neşet kendisi belki biliyorsunuz ki onun da YouTube kanalı var. Arkadaşlar Neşet hepsi küçük. Neşet Çınar Yıldırım, onun da abone olabilirsiniz.
Tamam ya, hakikaten yakalanmaya çok.
Evet, o da çok iyi videolar çekiyor. Ama çoğu zaman telefon oyunları çekmiyor arkadaşlar. Söyleyeyim.
Boss öfkelendi, sonra ben gidiyorum.
Arkadaşlar Neşet bu kadar korkak olduğu için özür dilerim.
Ulti doldu. Mustafa neredesin? Ben boss'un yanında mısın Mustafa?
Ve boss'un kafasını vuruyorum Neşet.
O sinirlenmiş Mustafa, kaç kaç kaç.
Neşet birazcık kasacağım evet. Arkadaşlar ben eskiden arkadaşlar çok kastım.
Ben boss'la yakalambaç oynayacağım, sen değil.
13.000 kupayım. Özür dilerim size önceden ilk full Çok güzel bir hesapla oynadığım için çok ama çok özür dilerim. Maalesef ki ben önceden hesap açmadığım için ve eskiden bu hesapla oynadığım için yani ne yapalım.
Mustafa.
Sizden arkadaşlar size yeniden söylüyorum.
Son arkadaşlar iyi mi izle? Aa, tam açık.
Gönülden ne kopuyorsa o kadar like atıp abone olabilirsiniz.
Ve arkadaşlar uyarı ben de kimse.
Beni ilgilendirmiyor.
Arkadaşlar bir de size uyarı, üstelik kızlara. Kızlar böyle hayvan simgeli falan varsa almayın. Çünkü onları arkadaşlar hayvandan yapıyor. Mustafa izledi videoyu.
Arkadaşlar size çok iyi bir duyurumuz var aslında. Arkadaşlar tam olarak 10.000 like abone geçersek çekiliş geliyor. Ama ne çekilişi diye sorarsanız
Tamam Mustafa, bu videonun sonuna gidelim. Ellerim ağrıdı.
bence de arkadaşlar bu video bu kadar, özür dilerim. Çok kısa bir video oldu ve çok sıkıcı bir video oldu. Özür dilerim. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun.
Tamam hadi bye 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 bye.
Like atıp abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın.
Ya da sen başla.
Hepinizi seviyorum ve bay bay.